Ne?
Hı.
Elbiseye bak.
Yün fileydi. Bütün elbise az.
File. Açık bütün transparan mı giyiyordun kız?
Hayır canım. İçinde astar vardı. Yalnız kolları bak. Kolları şeyde fileydi. Çok güzeldi o elbise.
Burada da bacak baca ne bok olacağım belli o zamandan.
Senin mi?
Ha.
He.
<laughs> Ömercik gibi çok güzeliz burada ya.
Çok çok.
Ama elbisen o broşun çok havalı.
He. Ve onu ya takmış.
Ha.
O iğnem nerede? Onu çaldılar galiba. Yok. Bak babaanne.
Bu da senin sülale.
Ha Cavide alan bak Gönül. Nikah merdivenlerinde.
Güzel, senin ailen bir tık. Bakayım Ayten yengeme.
Bak.
Gittik ya geçen gün.
O nerede o hali, o halini göreydin sen.
Ah, ah çok vallahi.
Biraz topluydu ama yakışıyor.
Ama Hollywood yıldızı gibi.
Evet, çok güzeldi şimdi Allah var.
Evet.
Saniha'da var mı o resimde? Bakayım kız.
Bakayım. Aa, Gönül yengem dayım.
Gönül. Ha düğünlerinde. Bu da Necmi Gönül.
Ah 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 Gönül abla.
Gitti be. Gencecik.
Gencecik. Üf. Ah işte halam bak bak.
Halam ya çok güzeldi. Nişanında o.
Boylu poslu.
Çok canım. 1,70 boyu vardı. Ondan sonra çok yakışıyor.